Hu hu Dilara.
Hello.
Ne yapıyorsun?
Ders var.
Ne yapıyorsun?
Temi.
Ne?
Temi.
Temi? Yani?
Temizlik.
Ya o temi temizlik mi demek?
Evet.
Ya çok mu hamaratsın bugün?
Evet.
Peki biraz kokoş musun bakayım sana? Bu süslü elbiseyle temizlik yapılır mı Diloş?
Yok.
Peki sen neden yapıyorsun?
İşte pembe giyiyorum.
Başka ne giyiyorsun?
Şöyle bunlar.
Pembe giyiyorsun, kelebek giyiyorsun. Üstündeki elbise ne renk peki?
Mor.
Mor. Peki senin en sevdiğin renk ne renk?
Pembe.
Ya sonra?
Kırmızı mor.
Kırmızı mor. İnanmıyorum. Çok güzel. Peki bize şöyle bir döner misin?
Tamam. Şöyle.
Oo, saçların çok güzel. İnanmıyorum. Ne kadar güzel saçların var senin.
Terliklerimi çıkarmalıyım.
Seni tanımasam kuaförde yaptığını zannederdim saçlarını. Dön bakayım şöyle bir. Kokoş musun gerçekten? Oo, çok kokoşsun. Yoksa senin saçların doğuştan bukle bukle mi?
Evet.
Lakabın bukle kız mı senin yoksa?
Evet. Bukleyim ben.
Hadi öpüyorum seni, odanda iyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Bu arada ben oyuncak süpürge. Ben oyuncak süpürge yapmıştım.
Tamam, hadi öptüm, görüşürüz.
Hadi izleyelim.